Evet arkadaşlar. Mini buzdolaptan yaptığımız kuluçka makinesi tamamen el yapımı. Tam otomatik. Şöyle bir Çin'den sipariş ettiğim cihazı şöyle bir kutu yaptım. Bilgisayardan söktüğüm şu PowerSat'ın elektrik girişi. Bu da fanı, sıcaklığın fanına düğmesini yaptım. Bu da nem nozülünün şöyle bir şey yaptım. Takmak için. Evet. Alarm verdi. Normalde şu 220 voltluk ama ben kendim ayarladım bunu 12 volt fana. Şu da lambası. Şöyle gördüğünüz gibi. Fanı ayarladığımız. Bakın arkadaşlar. Şöyle fan yaptık. Nem nozülü ısıtıcısı. Kapağı açtık, hemen nem düştü.
Abi kaç yüz olsun? 300 mü 200 mü?
Düştükten sonra fanımız, nem nozülümüz
Umut.
60'a kadar çıkacak.
Yağlı yağlı geldi. Nereme? Saçma. Saçma. Ben babanın yanına gidiyorum galiba.
Bakın gördüğünüz gibi 60'a çıktı. Otomatik kapattı. Birden yükseldi nem.
İlk yaptığımız bunu kuluçka makinesi yapacaktık. Ama biz vazgeçtik. Şöyle bir şey yapacağız. Onu da yetiştirme yani. Çıkan artık nasip olursa çıkarsa bunu da büyüteceğiz, yetiştireceğiz. İnşallah olur.
İnşallah.
Emeklerimize değer.
Baba. Baba iyi misin? Hadi kalk. Lütfen. Çok özledim. Hadi kalk. Bana masallar anlat yine. Bir şey.